Ah! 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 Ah!
Kulina! Kulina! Hah, nihayet buldum seni. Bu halin ne böyle?
Sorma Gorfo, hayatta kalma mücadelesi veriyorum işte. Sihir gücüm de olmadığı için bu hale geldim.
Ay! Kulina, çok önemli bir şey oldu.
Ne oldu?
Senin yerine başperi olarak Sulina getirildi. Şoker de baş yardımcısı oldu ya.
Sulina ile Şoker mi? Ah hain Şoker ah!
Evet.
Oyuncaklar dünyasının içinde bulunduğu felakete bir de bunlar eklendi demek.
Kulina, bir şeyler yapmalısın.
Ne yapabilirim ki? Konsey sihir güçlerimi tamamen elimden aldı, böyle kalıverdim işte. Ha, ha, Gorfo bir dakika bir dakika.
Ne oldu, ne oldu?
Nana, Nana, Nana'ya git hemen.
Ay!
Durumumu anlat ona. Ne halde olduğumu, ne perişanlık çektiğimi anlat.
Tamam.
Bize bir tek o yardım edebilir. Hadi Gorfo.
Tabii ya, bunu nasıl düşünemedim. Hemen gidiyorum.
Ah, ah, oh.
Nana!
Ay Gorfo, ödümü koparttın. Ne işin var burada?
Sorma başımıza neler geldi neler. Oyuncaklar dünyası yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
Bir dakika, bir dakika, olamaz. Nasıl yani?
Üstelik konsey bunun sorumlusu olarak Kulina'yı gördü. Onu başperilikten alıp mavi ormana sürdüler. Yeni başperi de Sulina oldu ya.
Ne? Anlamıyorum ya. Bütün bunlar nasıl oldu peki?
Biz de anlamadık. Ama Kulina bir odadan söz etti. Oradaki enerji dünyadaki çocuklara gitmediği için dünyadaki çocuklar oyuncaklarıyla oynamayı bırakmışlar. Oyuncaklar dünyasına yeni oyuncaklar gelmiyor. Bu yüzden oyuncaklar dünyası belki de yok olacak. Ay!
Demek çocuklar bu yüzden oyuncaklarını böyle kaldırıp attılar.
Kulina sana bunları iletmemi söyledi. Artık gitmek zorundayım. Sulina'nın sağı solu belli olmaz.
Tamam. Ben de bir şeyler düşüneceğim. İyi bir plan yapmam gerek.
Yaparsın yaparsın.
Daha benim oyuncaklar dünyasına gitmem gerek.
Ay dikkatli ol kızım.
Hı hı.
Hay aksi. Görüyor musun sen? Başımız beladan kurtulmuyor. Hakan da ortalarda yok. Allah Allah.
Sahi ya. Hakan neden bu kadar geç kaldı acaba? Neyse, oyuncaklar dünyasındaki durum daha acil. <gasps> Ee, Hakan. Hakan, seni çok merak ettik ya. Ne oldu? Ne oldu?
Her şey bitti. Mahvolduk. İflas ettik.
Nasıl olur?
Oldu işte. Simge ve Volkan'ın hırsı yüzünden. Her şeyi kaybettik. Her şeyi, işimizi, bu evi, tüm birikimimizi kaybettik. Üstüne de bankalara borçlandık. Çocuklarım, okul taksitleri. Nana bunu nasıl yaptım ben? Neden izin verdim? Neden? Çocuklarımın geleceği avuçlarımdan kayıp gitti. Kendimi hiç affetmeyeceğim.
Yeter ama Hakan. Dur bir dakika. Sana böyle davranmak yakışıyor mu hiç? Hı?
Çok çaresizim.
Dur bakalım. Bak çocukların var. Onları düşün. Hem Makbuş'la ben de varız. Bırakma kendini. El ele veririz. Her şey eskisi gibi olur. Hiç merak etme. Hem ne var? Sıfırdan başlarız biz de. Birlikteyiz ya. Önemli olan bu değil mi? Çocuklar sağlıklı. Sen de öyle. Gerisini boş ver.
Sen bu söylediklerinde samimi misin?
Hı hı, tabii ki.
Hayatımız artık çok zor olacak.
Umurumda bile değil. Beraber her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Nana iyi ki sen varsın. Ben ne kadar körmüşüm. Ben ne kadar aptalmışım. Sana hiçbir şey vaat edemem artık. Belki şu anda hiç param yok ama... Ama emin olduğum bir şey var. Hem de kesinlikle emin olduğum bir şey. Nana, ben Simge'den ayrıldım.
Ay yine mi?
Hayır, bu kez son derece kararlıyım. Nana,
Efendim?
seni seviyorum. Hem de dünyalar kadar çok seviyorum.
Aa, Hakan?
Nana, benimle evlenir misin? Ne olur hayır deme bana. Benimle evlenir misin? Bir şey söylemeyecek misin?
Evet, evet, evet. Yüz bin kere evet. <laughs>
İçimde hasretin yaktı yüreğimi. Sımsıkı sarıl bana, ısıt ellerimi. Ayrılık ateşi yakarken hep beni. Düşledim gecelerce öpmeyi hep seni. Dünyamı dolduran bir ışık oldun.
Çok uzun zamandan beri bunu söylemek istiyordum. Nihayet oldu.
Zamanı durduran bir melek oldun.
Ben de çok uzun zamandan beri bu soruyu sormanı bekliyordum.
Gel sarıl bana, tut ellerimi.
Ve beni sevdiğini söylemeni. Beni sevdiğini söylemeni.
Sonsuza kadar hep böyle sev beni.
Nana, aslında bunun zamanlaması hiç de hoş olmadı.
Dünyamı dolduran bir ışık oldun, zamanı durduran
Yani şu anda ekonomik olarak batmış durumdayım.
Hiç önemi yok Hakan.
bir melek oldun.
El ele verip atlatacağız, göreceksin.
Gel sarıl bana, tut ellerimi sonsuza kadar böyle sev beni.
İşler yoluna girecek, bana inan. Yatmak zorundayım ben.
Bari bugün geç yatsan.
Yarın konuşuruz, olur mu? Ne olur üzülme. Her şey çok güzel olacak.
Acaba gece yarısı kurbağaya mı dönüşüyor? Neyse. Evlenince anlarız.
Çocuklar! Aa, <laughs> çocuklar! Aa, çocuklar kalksanıza. Aa, kalkın.
Nana ne oldu ya? Uykumu kaçırdın.
Çocuklar çok mutluyum. Çok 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 mutluyum.
Nana ne olduğunu söyle de biz de sevinelim bari.
Geç şöyle. Geç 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 karşıma. Babanız bana evlenme teklif etti.
Ne? Aa, Nana gerçekten.
Evet!
İşte bu baba, işte bu. Oley! Oley ya, oley ya, oley ya. Oley! Lay lay lo, lay lay lo. Oley! Emre, gece on ikiden sonra bez bebeğe dönüşen bir annemiz olacak. Ne eğlenceli değil mi? <laughs>
Evet, özellikle de babam için.
Şu halime bak ya. Şaklabana döndürdüler beni. Of, hem gurbet hem gönül yarası adama çok kötü vuruyor vallahi. Ne yapak, nereye gidek? Beliklerin yılan olsun, keşke eşli fistanın solsun, saçlarına bitler dolsun, belikli güzel, belikli güzel. Çok güzel olmuş değil mi?
Bu bir kamera şakası olmalı. Ya saçmalamayın ya, ne diye alkışlıyorsunuz?
Biliyor musun, kızmak sana çok yakışıyor. Ekrüt, yaramaz demek yani.
Ne biçim konuşuyorsun be? Vallahi seni müdüre söylerim, görürsün gününü.
Ne yapayım kır çiçeğim, gönlüme laf geçiremiyorum ya. Vallahi cezam neyse çekerim.
Şimdi düşüp bayılacağım.
Ne? Şiiri beğenmediysen sana hip hop söyleyeyim istersen.
Yok aman istemez.
O halde, o halde arya söyleyeyim.
Hadi be, sen ne anlarsın Arya'dan?
La donna è mobile, quale più mai vento.
Vay canına, çok güzeldi.
La donna è mobile, Ayıptır söylemesi, bu eseri İngiliz Royal Operası'ndan biliyorum.
Çok güzel söyledi.
Buradan önce İngiltere'de okuyordum da arada bir opera, tiyatro falan gidiyorduk işte.
Müsaade edin çocuklar.
Şaka gibi.
O ne ya?
Oh be. Merhaba Ramo Ağa. Ramo Ağası siz değil mi?
Yok daha neler.
Söyle ne vardı?
Geldiğinizi duyduk da elimizden geleni yapalım dedik. Bundan böyle sizin yemek olayınız bizdedir ona göre. Burada baklalı bulgur aşıyla sini kebabı var. Ayrıca humusla künefe de hazırladık.
Sağ olasın usta. Canım ayıptır vallahi. Şuradan birkaç paketi de hocalara verin.
Emriniz olur.
İyi oldu he. Vallahi çok acıkmıştık ya. Ne bakıyorsunuz? Saldırın.
Çok güzel koktu vallahi.
Okula dışarıdan yemek getirmek yasak.
Ben yemek getirmedim ki gülüm. Sen gördün. Adam kendi kendine sponsor oldu işte. Ya burada her şeyde şekil, her şeyde kural ha. İnsanın yaratıcılığını öldürüyorlar vallahi. İngiltere'de hiç böyle değildi. Her şey serbestti, serbest. Ama bu kafanın içindekiyle ilgileniyorlardı.
Sen gerçekten orada mı okuyordun?
Söylemesi ayıptır, benim babamın hali vakti çok yerindedir ha. Bir sürü köyü var memlekette. Bizde zengin çocukları genellikle yurt dışında okur. Ama biz babamla geri döndük. Sıkıldım oralardan.
Ay istemem çek.
Vallahi darılırım. Kurban olayım hatırım için.
Ay istemiyorum dedim. Ay ne laf anlamaz şeysin.
Ah ya vah, iştahım kesildi bak, görüyor musun?
Hmm. Ne gıcık bir çocuk değil mi?
Çok haklısın.
Bana yiyecek gibi bakmıyor mu? Sinir oluyorum.
Ah ah.
Ay.
Ramo, bence Özge'den vazgeç.
Niye kardeş? Yoksa senin yavukluğun mudur? O zaman bağrıma taş basarım, dünya hayret bacım derim.
Aman Allah korusun. Sadece o gıcığın tekidir. Seni üzer ona göre.
Ee ne yapak? Gönül bu. Söz geçiremiyorsun ki.
Gerçekten sünnet düğününe Mustafa Sandal mı geldi?
Evet, ne var ki? İbrahim abi de geldi ama pek vakti yoktu. Üç dört tane söyleyip gitti.
Ne yapıyorsunuz kızlar? <laughs> Böyle dik dur dik, böyle değil dik.
Ay bu sinir yine geldi.
Buyur paşam.
Sağ olasın. Hadi git şimdi. Hoca görürse kızıyor biliyorsun.
He, tamam paşam, ben bahçedeyim.
O ne? Hanımefendi için küçük bir hediye. Yazık çocuğa. Aşk ola ola Özge'ye oldu.
Ne bakıyorsun be?
Kebapların, künefenin falan yüzüne bakmadın. Humus da yemelin açsındır diye düşündüm.
Bu ne be?
Ye, bilmiyor musun? Suzy, Japon mutfağından.
İnanamıyorum. Şaka gibi.
Sizi Japon mutfağından.
Volkan, vallahi çok heyecanlı. Ne sürprizi bu?
Gel canım, şöyle otur. <laughs>
Kalbim fırlamaya başladı benim. Kızacağım bir şey mi yaptın sen?
Hayır karıcığım, sevinçten havalara uçacaksın.
Aman Volkan, amma da uzattın ha. Hadi söylesene artık.
<laughs>
Aman bunca tantana bu yüzük için miydi?
İyi ama evlilik yıl dönümümüz değil ki.
Açmayacak mısın?
Bu ne? Kolye falan mı olacak?
<laughs> Hayır canım, villamızın anahtarı.
Villa mı?
Villa mı?
Villa mı?
Evet canım, tekrar edip durmayın. Villa, doğru duydunuz.
Aşkım!
<laughs>
Volkan!
Ya, ya.
Volkan! Kocaman mı villa?
Kocaman, böyle. <laughs> Son zamanlarda seni çok üzdüğümün farkındayım. Bu yüzden anneme de artık kendi başına yaşaması gerektiğini söyledim. Ve biz de yeni evimize geçerek yepyeni bir hayata başlarız. Ha, ne dersin?
İkimiz mi?
<laughs> İkimiz.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet, doğru.
Kocaman mı villa?
<laughs> Kocaman.
Volkancığım hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun ama bu ev işi...
Ee, ne olmuş ev işine?
Yani sence zamanlaması biraz yanlış değil mi? Herkes kriz var diye bas bas bağırıyor. Ödemelerde zorlanmayacak mısınız?
Ne yapayım abicim? Evliliğimi kurtarmak için böyle radikal bir şey yapmak zorundaydım.
Kredi mi çektin?
Evet.
Hmm. Ya işler umduğumuz gibi gitmezse, ya ödeyemezsen?
Aman abicim ya, ağzını ayrı açsana. Ben hesabımı kitabımı yaptım, merak etme sen. Hem şu yeni işi aldık sayılır.
Birincisi daha o işi almadık. İkincisi o adama ben hiç ama hiç güvenmiyorum.
Aa, ama Hakan, senin yüzünden zaten bir türlü çıkış yapamadık. Hep tedbir, hep sağlamcılık. Nereye kadar söyler misin? Aa.
Ya rica ederim Simge gibi konuşma Volkan.
Biraz cesaret göstermezsek yerimizde sayıp duracağız. Bizimle aynı anda bu işe atılanlar yürüdü gitti. Biz öyle yerimizde öyle kaldık sayıyoruz.
Hem itibarımız var, hem de hepimiz rahatça geçinebiliyoruz. Daha ne olsun?
Neden azla yetinelim? Neden yazlığımız, yatımız, hatta özel uçağımız olmasın ki?
Oğlum uçmuşsun sen, iyice saçmaladın.
Hiç olmazsa hayallerim var.
Tabii tabii.
Ay Hakan Bey de şu inadından vazgeçerse şu işi alırsak elimiz epey bir rahatlar yani.
Hiç merak etme hayatım. Bu kez Hakan'ı dinlemeyeceğiz. Ona kalırsa ne uzar ne kısalırız. İşte aynen buralarda böyle pinekleyip dururuz.
Ay bu Hakan da keçi gibi inatçı vallahi.
Hala kira köşelerinde sürünüyorum ya. Bir arabam bile yok. Özge'nin okul taksidi, giyimdi, kuşamdı derken hop para gidiveriyor. Hiçbir şey kalmıyor elimize.
Ay bu iş olunca biz de evin bütün kredi borçlarını öderiz şıp diye.
Olacak. Bu kez kesin olacak. Olmak zorunda.
İnşallah.
Gayet güzel.
O zaman bu iş tamam.
Benim için de tamam. Hayırlı olsun.
Yalnız belirtmekte yarar var. Bu işe girmeden önce yüzde kırk oranında bir yatırım yapmanız gerekecek. Sonrasında da size sunduğumuz ödeme planında hiçbir aksaklık yaşanmaması gerekiyor. Aramızdaki anlaşma dolar üzerinden olacak.
Hmm.
Çünkü biz bütün ödemelerimizi dolar üzerinden yapıyoruz.
Kaygılarınızı anlıyorum Hakan Bey. Hiç merak etmeyin. Hemen işe başlayabilirsiniz. Sanırım aramızda bir güven problemi yaşanmaz. Zaten sözleşmeyi hazırlatıp size yollayacağım. Hiç merak etmeyin.
Ne demek efendim? Acelesi yok. Siz nasıl münasip görürseniz.
O halde bugün start verin derim ben. Geç kalmayalım, öyle değil mi?
Hay hay.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun. İyi günler. Adamın suratına bir tek size güvenmiyorum demediğin kaldı Hakan.
Doğrusu bu. Adama kesinlikle güvenmiyorum. Piyasada adı sanı olan biri değil. Bu işe Simge ve senin ısrarınla girdiğimi biliyorsun.
Ay ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Oldu bu iş kızlar. <laughs> ama ama Hakan Bey yine çok endişeli. Heh.
Piyasa çok durgun. Eğer bu işin sonunda bir aksilik çıkarsa bittiğimizin resmidir.
Merak etme abicim. Her şey yolunda gidecek, inan bana. Bu işi bana bırak. Sen planlarla ilgilen yeter.
Senin gözünü neden kararttığını biliyorum. Şu yeni aldığın ev yüzünden, öyle değil mi?
Ay rica ederim Hakan. Lütfen evimize laf etme yani.
Ne edeceğim canım? Güle güle oturun tabii.
Aman bu kadar büyütmeyin. Hakan'ın her zamanki hali işte.
Ya.
İş oldu ya, siz ona bakın. <laughs>
Aradığınız numara geçici olarak servis dışıdır.
E, bürosunda da mı yok?
Sabahtan beri arıyorum, yok. Sekreter bile açmıyor. Burnuma pis kokular geliyor. Sen aracı firmaya ne kadar yatırmıştın işin başlaması için?
beş yüz bin.
Dolar mı?
Evet abi, öyle demedik mi?
Durun canım, hemen paniklemeyin. Adam belki yurt dışına e, seyahate falan gitmiştir. Telefonu da ondan kapalıdır. <laughs>
Simge, adamın bize söylediği ödeme gününün üstünden neredeyse bir hafta geçti.
e,
Elimizde ne var ne yoksa ortaya koyduk. Bankalardan aldığımız kredi de cabası. Sözleşmeyi git al diye Volkan'a yüz kere söyledim ama beni dinleyen kim?
üf, aman hemen felaket senaryoları üretme Hakan. Rica ederim yani.
Simge, batarız diyorum sana, batarız.
Ya.
Ya.
Volkan. Evimiz elimizden gitmeyecek değil mi?
Yok canım, rahat ol aşkım. Rahat ol sen. Gidip Yavuz Bey'i bulup konuşacağım. Hepinizin içi rahat etsin. Ama boşuna telaş ettiğini göreceksin Hakan.
Umarım.
Şimdi mahvolduk abicim, şimdi mahvolduk.
Ah!
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ha?
Adamın iş yerine gittim. Bomboştu. Ofisi taşımışlar apar topar. Adam sırra kadem basmış. İş anındaki komşusu yurt dışına kaçtı dedi ama.
Alın bakalım, gördünüz mü işte?
Ama bu imkansız.
Hele sen hiç konuşma. Başımıza ne geldiyse senin hırsların yüzünden geldi.
Sakin ol Hakan.
Gördün mü şimdi büyük işi?
Hakan yeter, sakin ol.
Delirdin mi sen? Nasıl sakin olurum? O kadar söyledim, dinlemediniz beni. Yakında bankalar yakamıza yapışır. Her şeyimizi elimizden alacaklar. Bittik işte biz. Mahvolduk.
Hep Volkan'ın yüzünden. Ben aslında çok istememiştim bu işe girmeyi. Uf, ne yapacağım şimdi? Kredi kartlarım ağzına kadar dolu. Ay kuaföre gitmeden, alışveriş yapmadan yaşayamam ben.
Çocukların okul taksitleri ne olacak?
Ay yardımcı kadın da gidecek şimdi. Hayatta iş yapamam ben. Ay ellerim bozulur ya. Of ya, galeriden arabamı bile ayırtmıştım. Ay fena oluyorum gerçekten. Ay, ay Özge'nin Lady'li kokulu suya düştü.
Çocuklarımın geleceği.
Ay babasına mı göndersem acaba? Ya bırak arabayı, o çok istediğim ayakkabıyı bile alamayacağım. Ay buna tahammül edemiyorum ama ben.
Simge.
Efendim.
Simge, biliyor musun sen benim hayatımda gördüğüm en bencil yaratıksın.
Hakan, sen ne dediğinin farkında mısın?
Hiç bu kadar farkında olmamıştım. Hep gelgitler yaşıyordum seninle ilgili ama kendi kendime sabret diyordum. Kızın hakkını yeme. Ama şu anda iyice anladım ki Simge, ben seni hiç sevmiyorum. Ben seni hiç sevmemişim.